<sighs> Zombi kafam burada ya. Ay. Bu kapıyı ben de isterdim. Ama kardeşim nerede? Gerçekten kardeşim nerede? Nah, çatıyı daha bitirmemişler. İnşaatçılar bitirmesi lazım ya. Uf, yaptıkları evde mis gibi ya. Ama çatı yüzünden üşüyorum. Wow. Burada kim öldü ki? Ah. Kapı birazcık bozuk herhalde. Bu da ne? İnşaatçılar birazcık yavaş galiba. Ay. Etrafta bir tane eğlenceli bir şey yok mu? McDonald's, McDonald's çok severim McDonald's. Şuradaki de ne? Bitirmişler herhalde, neyse. Ben şuraya gideyim. Sıra çok galiba. Sonunda ben geldim. Neyse. Ben bir tane süt istiyorum. Bir tane de kurabiye istiyorum. Bitti. Onu sonra versem. Tamam, iyi, teşekkürler. Tamam, ben neredeysem şurada iyiyim be. Seda McDonald's'ta durarken yanlışlıkla yağmur yağdı ve McDonald's kapanmıştı. Seda yani her müşterilere kovuyor, yani kovmuyorlardı da her müşterilere çıkartıyorlardı. Çünkü McDonald's'ta yağmur yağınca hemen çıkmaları lazım. Ve Seda da telaşla çıkıyor. Tamam, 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 tamam. Oh, hemen çıkın, hemen, hemen. Aa, ben bu dışarıda çıkmam ki, yağmur yağıyor. Aa. Of. Koş, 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 koş. Oh. Galiba bugün de hasta olacağım.
Ya, yağmur dansı mı yapıyorlar bilmiyorum ki. Burası neresi bir türlü. Giymek için bir şey yok mu? Şunu alayım. Uyuma maskemi takayım. Ah, çok uyudum. Param diyeyim ben. Neyse, para lazım değil zaten. Süt. Ah. Allah. Ben dayanamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, videomu abone olmayı unutmayın. Devamını çekeceğim. Yani devamı yok zaten. <laughs> Minecraft filmi ya da Seda benim maceralarıma abone olmayı unutmayın. Her zaman bir macera çıkacak. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Seviyorum sizi.